Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Abla, benim çok canım sıkıldı.
Benim de canım sıkıldı çok.
Ne yapsak acaba? Arabaları oynayacağız, buldum. Heh, buldum. Arabaları getireceğim. Buradaydı arabalar. En iyisi oradan alayım. Ah, işte burada. Gel Abdullah, oynayalım.
Hemen geliyorum.
İşte burada. İşte alalım. Ah, bunları da. Çok güzelmiş. Go.
Ben zıplayayım.
Ben uçacağım havalarda. Ben havalar.
Ben polisim.
Bunlardan da canım sıkıldı.
Benim de canım sıkıldı. Yastık savaşı oynayacağız.
Harika.
Hoppa.
Gel buraya. Al sana. Al sana. Al sana. Ya benim bundan da canım sıkıldı ama.
Şimdi. Şimdi geleceğim.
Tamam, bir şey buldum. Gel Abdullah.
Tamam.
Amanın, bu ne? Amanın. Canavar basmış eve. Aa, şimdi görürsün sen.
Canım sıkıldı benim.
Abdullah, sen miydin ya?
Çok korktum.
Şimdi ben ne yapacağım?
Ay! Ay! Korktum, korktum. Tamam, tamam.
Tamam. Abdullah. Çok mu korktun?
Evet.
Ah, bundan da canım sıkıldı. Ah, buldum. Çizgi film izleyelim bence. Telefon neredeydi? Aa, buradaymış. Ben hemen koyuyorum. Buradaydı. Diyeyim.
Tom Jerry. Heh, burada. Şimdi heyecanlı. <laughs> Çok komik.
Evet.
Şimdi fare kovalayacak. Çok komik.
Evet.
Şimdi kovalamaca başladı.
Aa, bu ne ha? Ne yaptınız siz abicim?
Oyun oynuyorduk. Ama evi çok dağıtmışsınız.
Aa, bu ne hal? Efe? Ne yaptınız siz?
Birazcık oynadık Asya.
Hemen toparlayın.
Hayır, toparlamayacağız. Sana ne?
Annem ama çok kızar. Aa, ben seni çalıştırma yolunu biliyorum ben. İşte geldim. Bakarsınız mı?
Muz. Bana ver Asya, bana bana bana.
Burasını hemen temizleyin. Sonra muzu vereceğim.
Tamam Asya. Tamam. Hadi hadi çok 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 çok. Ben şunları yerine koyayım. Evet. Şunları da yapayım.
Allah ya.
İşte bitti.
Tamam.
Teşekkürler Asya'cığım.
Bir şey değil.
Afiyet olsun. Bye bye.
Baba, baba, baba.
Afiyet olsun.
Baba, baba, baba.
Bye bye.
Baba.